Mutlu günler. Eğitim Merkezi'ne hoş geldiniz. Ben Turgut Özay. Bu programda sizlerle üniversiteleri, özellikle de üniversitelerin teknolojiyle ilgili bölümlerini, T T O'larını buluşturmaya çalışacağım. Programın bu bölümü... Serkan Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar Turgut Bey, hoş bulduk.
Yeditepe Üniversitesi Teknoloji Transfer Ofisi Müdürü e, Doçent Doktor Serkan Topaloğlu bugün konuklarımdan bir tanesi. Diğeri de yine aynı üniversitenin öğrencisiyken e, girişimcilik rüyasına kendini kaptırıp kendi girişimini kurmuş olan Müge Bezgin. Müge Bezgin hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş buldum, çok sağ olun.
Nasılsınız, iyisiniz?
Çok iyiyim. Siz nasılsınız?
Güzel, teşekkür ederim, ben de iyiyim. Serkan Hocam isterseniz sizinle başlayalım.
Olur.
E, T T O nedir? Daha doğrusu Teknoloji Transfer Ofisi nedir ve bir üniversite için neyi ifade eder?
Esasında T T O üç harften oluşsa da bir üniversite için birçok şey ifade eder. E, Teknoloji Transfer Ofisi diyoruz. Yani kitabi tanımını yapmadan önce hızlıca e, anlaşılırlığını göstermek adına esasında sanayi ile üniversite arasında, akademi arasında bir arayüz e, görevi yapar. Çok basit bir tanım yapacak olursak e, sanayinin diliyle, zaman birimiyle üniversitenin dili ve zaman birimini ortak bir paydaya getirmeye çalışır.
Bunlar farklı mıdır?
Farklıdır. Ee, çok kısa bir bilgi vermem gerekirse ben de eski bir KOBİ çalışanıyım. İşte dört sene kadar, dört dört buçuk sene kadar bir KOBİ şirketinde aktif olarak çalıştım. Zaman birimi gerçekten farklı. Yani KOBİ'nin zaman birimiyle ya da, ya da sanayinin genel olarak zaman birimiyle üniversitelerin zaman birimi farklı. Ayrıca dili de farklı. Yani mümkün olduğunca T T O'lar bütün üniversitelerde e, bu iki tarafın e, dilini ve zaman birimini ortak paydaya getirmeye çalışır. Katma değerli işler çıkarmak üzere.
Aslında tabii burada benim anladığım e, T T O bir anlamda geleceğe damgasını vuruyor, yatırım yapıyor.
Doğru. Ee, şu an belki tam e, o anlamda değil ama o yolda ilerliyor diyebiliriz. Ee, artık üniversiteler de değişti. Sizler de biliyorsunuz. Eskiden daha çok böyle akademik e, odaklı olan üniversitelerimiz e, ki buna basit bir örnek verecek olursak daha çok makale yazma e, şeklinde odaklanan üniversitelerimiz, tabii ondan ödün vermiyoruz ama artık e, katma değerli ürünler çıkarmak üzere de sanayinin bir parçası haline gelmek üzere hızla yoluna devam ediyor. Bu önemli bir şey. T T O'lar da burada önemli bir görev edinmiş durumdalar. Zaten T T O tanımına bakacak olursanız, kitabi tanımına bakacak olursanız beş modülden oluşan bir işlev yapıyor. İlk ikisi tanıtım ve destek programlarından faydalanmaya yönelik faaliyetler.
Hı hı.
Ama son üç tanesi üniversite sanayi işbirliği, fikri haklarla ilgili konu olan her şey ticarileştirmede dahil olmak üzere ve sonuncusu da şirketleşme ve girişimcilik. Müge de zaten e, o, o modülün aktif öğrencilerinden bir tanesi.
Harika. Peki hocam e, şirketleşme ve girişimcilik dediniz. E, bunun bir adım öncesinde tabii T T O'larla TÜBİTAK'ın bir ilişkisi var.
Doğru.
Ee, şöyle, e, birçok T T O TÜBİTAK tarafından destekleniyor. Hı hı. Biz de onlardan bir tanesiyiz. Yeditepe Üniversitesi Teknoloji Transfer Ofisi olarak. Dolayısıyla e, o zaten az önce bahsettiğim beş adet modül TÜBİTAK tarafından tanımlanmış beş adet modül ve o kapsamda çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Demin konuşmanın arasında şeyi söylediniz, e, KOBİ çalışanıydım dediniz, doğru mu?
Doğru, evet doğru.
Yani o zaman damdan düşenin halini en iyi siz anladınız. <laughs>
Ya en iyi demeyelim de e, en azından iki tarafta bulunmuş olmanın avantajını yaşadım, yaşıyorum da. E, olabildiğince de zaten Teknoloji Transfer Ofisi'ndeki faaliyetleri gerçekleştirirken de e, sanayinin ihtiyaçlarını e, geçmiş tecrübem, kısıtlı da olsa geçmiş, geçmiş tecrübeme dayanarak bir şekilde değerlendirip o çalışmaları üniversite bünyesinde aktive etmeye çalışıyorum, öyle söyleyeyim.
Peki şimdi doçent doktor Serkan Topaloğlu üniversite bünyesinde T T O'da görevli değilken, böyle dediğiniz ya KOBİ'de görevliyken yaşadığı en büyük zorluklar nelerdi?
Doğru. Esasında çeşitli zorluklar var. Ee, en yani akademisyen olarak en büyük zorluk sanayinin problemine ulaşmak. Çünkü biz akademisyenler olarak e, o probleme erişmeye çalışıyoruz. Öğrencilerimiz var. E, en iyi enerji kaynağımız da onlar biliyorsunuz. Ve mümkün olduğunca sanayinin problemlerini öğrencilere aktarmaya çalışıyoruz. O probleme erişmek sadece akademisyen olarak e, çok zor. Ama şimdi teknoloji transfer ofislerinin varlığı, işte TÜBİTAK tarafından tanımlanmış buna özel bir modül var. Üniversite Sanayi İşbirliği modülü var. O, o kapsamda zaten teknoloji transfer ofisleri bu işleri yapar durumdalar. Ve gerçekten de bir arayüz noktasıyız. Yani bir problemi biz sanayiden alıyoruz, akademisyenimize getiriyoruz. Ee, hangi konuda olursa olsun fark etmez. Bazen meç edemiyor olabiliriz. Hı hı. Ee, ama olsun, problemi biliyoruz. Ya da tam tersi elimizde yapılan bilimsel bir çalışmayı sanayiye götürüp bu sizin işinize yarayabilir diye onlarla paylaşıyoruz.
E, sanayiden size gelen böyle bir başvuru oluyor mu?
Tabii oluyor. Ee, esasında şöyle yeni programlar da tanımlanmış durumda. Ee, sanayiden gelmesinin ötesinde e, esasında TÜBİTAK'ın tanımlamış olduğu yirmi iki kırk dört denilen üniversite sanayi doktora programı var. Bu gerçekten çok önemli programlardan bir tanesi. Biz de üniversite olarak buna gerçekten ciddi kıymet veriyoruz. Hatta ben o programın aynı zamanda bir projesinin de yürütücüsüyüm. Bu kapsamda üç tane öğrencim tamamen sanayinin ihtiyaçları doğrultusunda yetiştiriliyor. Haftanın belli günlerinde vaktini sanayide geçiriyor. Ee, ve şu an işte üç tane doktora öğrencisi bahsettiğimiz kişiler, e, bu üç kişi de e, tezini sanayi odaklı bir doktora tezi olarak yapacaklar. Bu çok kıymetli çünkü artık sanayiye hazır mühendisler olarak e, görev yapacaklar.
Tabii e, onursal kurucu başkanı Bedrettin Dalan olan bir üniversitede bunları yapıyor olmak sanırım başka bir keyiftir, değil mi? Hayatınızı kolaylaştıran bir unsurdur.
Çok doğru. E, zaten en önemli motivasyon kaynaklarından bir tanesi arkanızda böyle bir buna önem veren bir yönetimin olması.
Tabii.
E, hatta yakın bir zamanda Duyurusunu da yapacağız ama belki burada söylemekte fayda olabilir.
Lütfen buyurun.
E, sanayi destekli e, bitirme ödevleri ve yüksek lisans doktora tezleri yapmak üzere bir grup çalışma da yapıyoruz. İşte az önce bahsettiğiniz problemi de geçmişten öngörerek hani sanayiden gelen problemleri toplayıp bitirme ödevleri dediğimiz lisansın son sınıfında olan bitirme ödevlerini, yüksek lisans tezlerini ve doktora tezlerini sanayinin problemlerine odaklanmış bir şekilde yapacak bir program kurguluyoruz üniversite içerisinde. İnşallah en kısa zamanda da onu devreye alabilirsek e, ki alacağız, çalışmalarımız devam ediyor. Daha etkin üniversite sanayi işbirliği çalışmaları olacak bünyemizde.
Harika. O zaman yeri gelmişken Sayın Barış Dalan'a ve de tabii ki Sayın Rektörümüze Profesör Doktor Canan Aykut Bingöl'e de çok teşekkür ederim. Hakikaten desteklerini hiç esirgemiyorlar. Hem ben yakinen biliyorum ki sizin biriminizden hem de diğer bütün projelerden desteklerini asla esirgemiyorlar ve her zaman da yeni yollar açıyorlar ve arkalarında duruyorlar. Peki hocam e, gençlerin, öğrencilerin e, YUTTO içindeki yolculukları nasıl başlıyor?
Esasında e, bizi bulmalarıyla başlıyor. Yani çok basit. <laughs> Kapımızı çalınca başlıyor orada. Biz zaten kapıyı çalan herhangi bir öğrencimiz olduğunda ki bu, biz bu konu, kapı çalınma konusunda çok şanslıyız.
Evet.
Çünkü e, gerçekten çok geniş spektrumlu bir üniversitemiz var. Müge de o kapıyı çalanlardan bir, bir tanesi, öyle söyleyebilirim. E, dolayısıyla kapı çalındıktan sonra öğrenci fikrini bizle paylaşıyor. E, paylaşmak istediği ölçüde. Biz de ondan sonra işte az önce söylediğim beş numaralı modül, girişimcilik ve şirketleşme modülü üzerinden öğrenciye yol gösterici oluyoruz. Bununla alakalı çeşitli etkinlikler de var, herhalde birazdan konuşuruz.
Tabii ki.
E, o etkinlikler bünyesinde de bir şekilde onları geliştirmeye çalışıyoruz. Ya yol gösterici oluyoruz esasında basitçe.
E, Yeditepe Üniversitesi Teknoloji Transfer Ofisi Müdürü Doçent Doktor Serkan Topaloğlu'nun bahsettiği gibi bir yolculuk aslında bu. E, bu yolculuğa katılanlardan bir tanesi de yine aynı üniversitenin öğrencilerinden Müge Bezgin'di. E, Müge Hanım orada okurken e, T T O'ya başvurdu, projelerde yer aldı ve kendi girişimini kurdu.
Evet.
Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Girişiminizden biraz bahseder misiniz? Startup H R değil mi?
Tabii ki Startup H R isimli bir girişimimiz var.
Evet.
Startupların kendilerine ekip arkadaşı bulabildikleri dijital bir platform. Ee, biz bundan yaklaşık iki yıl önce ben Yeditepe'de öğrenciyken şu anki ortağımla birlikte e, bir sosyal platformun içindeydik. Ve e, işte benim de daha önceden e, denediğim girişimler vardı. Yine aynı şekilde ortağımın da denediği girişimler vardı. Ve bunlar maalesef başarısız oldular. Bunun da sebebi aslında ekip arkadaşı problemiydi. Yani kendimize uygun ekip arkadaşını bulamama sebebiydi.
Hmm. O zor bir şey midir hocam?
Zordur.
Ya startupların yüzde doksanı başarısız oluyor. Bunun da en büyük sebeplerinden bir tanesi doğru ekip arkadaşına ulaşamama problemi. Sadece startupların değil, tüm teknoloji firmalarının yine aynı şekilde büyük bir problemi. Biz de bu problemi tespit ettik. O sırada içinde bulunduğumuz sosyal platformda da aynı şeyi yaşadık. Ve dedik ki neden bunu bir çözüm üretmiyoruz?
E, problemi yerinde saptayalım dedik, sahaya indik, yüzden fazla startup'ta teknolojik firmayla görüştük ve dedik ki biz Startup H R'ı çıkartıyoruz ve buna bir çözüm üretiyoruz. E, şimdi de e, devam ediyoruz projemize.
Peki size icat çıkarma dediler mi?
Çok dediler, yapamazsınız dediler, olmaz dediler ama şu anda beş bin üzerinde kullanıcımız var, beş yüzden fazla da firma var.
Aman Allah'ım, güzel rakamlarmış bunlar.
Umarım daha da çoğalacak.
Çok iyi rakamlar.
Hocam tabii sizin de emeğiniz büyük böyle bir çalışmada.
Ee, esasında bizim biz görevimizi yaptık. Yani e, ekstra bir e, emekten bahsedemeyiz. E, biz derken burada bir ekipten de bahsediyoruz. YUTTO diyoruz biz ona, Yeditepe Üniversitesi Teknoloji Transfer Ofisi. Siz de çok güzel söylüyorsunuz bu arada onu.
Evet.
<laughs>
<laughs> Bana YUTTO bir masal kahramanı gibi geliyor.
Evet, ne güzel, ne güzel. E, demek ki biz amacımıza ulaşmışız o ismi koyarken de.
Evet.
E, şöyle söyleyeyim, e, fikir güzel olunca zaten yolunu buluyor. Az önce esasında Müge şey dedi, e, ne yazık ki işte birkaç tane girişimde, e, esasında o iyi ki, e, ne yazık ki değil, iyi ki demek lazım.
Evet.
Hmm.
Çünkü e, birçok şey, başarılı girişim fikri baktığınızda başarısızlıklarla gerçekleşiyor. Geçmiş başarısızlıkları topluyorsunuz, çok başarılı bir girişime sebep oluyorsunuz. Hı hı. Orada da zaten bir problemi öngörüp, ki bence çok güzel bir tespit. Yani Startup H R çok iyi projelerden bir tanesi. Sebebi şu, şu an baktığınızda bir dolu fikir e, insan kaynağı eksiğinden dolayı yol alamıyor. Çünkü bir fikir var ve o fikrin sahibi var. Tek başına çok e, başarılacak bir şey değil baktığınızda.
Hocam demin söylediniz ya, başarısızlıklardan pay çıkarmak. Ama o da bir meziyet.
Doğru.
Yani e, genç bir girişimcinin başarısızlıktan pay çıkarması o kadar da kolay olmayabilir.
Kesinlikle.
Çünkü orada boğuşması gereken birçok nokta var değil mi aslında?
Çok fazla, evet.
Yani dediğiniz gibi yola beraber çıktınız, ekip arkadaşlarınızla problemler yaşıyorsunuz.
Doğru.
Belli bir dakika sonra belki mali sıkıntılara giriyorsunuz. Ekonomi sizi direkt olarak etkiliyor. Peki o aşamalarda e, destek gördünüz mü hocamdan?
Tabii ki. Biz ilk e, tanıştığımızda Yutto'yla M V P dediğimiz ilk üründeydik.
Öyle sorayım.
Daha sonrasında tanıştık, çok güzel mentörlükler aldık. Çok fazla sorumuz vardı kafamızda. Çünkü sektörde bilmediğimiz bir sektördü aslında İ K sektörü. E, o, alan, o anlamda da çok iyi alanlarda, sektöründe uzman alan e, kişilerle çok güzel işbirlikleri yaptık. Mentörlüklerimiz oldu. Yine Serkan Hoca bizi bireysel olarak çok e, iyi şekilde yönlendirdi. Yine onun da aynı şekilde her sorunumuzda gittik, görüştük. YUTTO o anlamda bizim projeyi geliştirmemizde çok fazla etkili oldu diyebilirim.
Şirketiniz kaç yaşında diye anlamsız bir soru <laughs> sorsam.
Ee, şöyle, iki bin on yedi Ekim'de fikir olarak e, ortaya çıktık. E, daha sonrasında TÜSİAD Bu Gençlikte İş Var yarışmasına katıldık ve orada yarı finale kaldık. E, o da iki bin on sekiz diyebilirim ama yaklaşık bir yıldır e, beta sürecindeyiz, aktifiz diyebilirim.
Ha, bir yıla bir de proje başarısı eklediniz.
Evet.
Tabii bizim yarışmamızda da başarıları var
Bravo.
Evet.
esasında. Ee, yarışma diyoruz ama bizim e, yaklaşık dört yıldır kurguladığımız bir Yeditepe Yeni Fikir sürecimiz var.
Hı hı.
Bu Yeditepe Yeni Fikir süreci ilk iki yıl yarışma çok iyi, çok iyi olur.
Biraz açalım mı onu? Evet, önemli bir unsur çünkü.
Bu fırsatı değerlendirmek isterim ben de. Yeditepe Yeni Fikir ilk iki yıl yarışma gibi yapılmış olsa da özellikle son iki yılda e, bir yarışmadan öte bir hızlandırma programı tadında ilerliyor. Baktığınızda bu buraya e, birçok fikir başvuruyor. Olabildiğince bütün fikirleri bu hızlandırma programına dahil etmeye gayret ediyoruz imkanlarımızın el verdiği ölçüsünde. Ve o süreç başladığı andan itibaren bütün girişim fikirlerine, bütün girişimci adaylarına çeşitli eğitimler veriyoruz. İşte bu fikir ihtiyaç doğrulama, takım kurma, fikri haklarla ilgili süreçler, gelir modeli oluşturma, satış pazarlama, kanvas iş modeli, yatırımcı sunumu gibi bir dizi profesyonellerden özellikle aldığımız eğitimler veriyoruz. Bir fiili profesyoneller gelip bu arkadaşlarımıza bu eğitimleri veriyorlar. Daha sonra da bir demo day yapıyoruz. O demo day sonucunda da ilk üç tane fikri seçiyoruz ama lütfen şöyle algılansın istemem ben. İlk üç fikir e, en değerli gibi değil.
Onu soracaktım. En iyi üç fikrimi seçiyorsunuz orada.
Esasında o an jürinin seçtiği en iyi üç fikri seçiyoruz ama bu şu demek değil. E, biz diğer insanlarla da çalışmalarımıza devam ediyoruz. Yani o üç fikirle devam etmiyoruz. Bütün şeyle devam ediyoruz.
Ha, desteğiniz devam ediyor yine aynı.
Devam ediyor.
Tamam.
Destek dediğimiz şey de az önce Müge'nin vurguladığı ki bence en önemli desteklerimizden bir tanesi mentor havuzu.
Evet.
E, mentörlük desteğini gerek online gerekse anlık olarak veriyoruz. Yani online ortamda e, Müge bizim havuzumuzda bulunan herhangi bir, yani Startup H R, Müge demek lazım belki ama <laughs> Startup H R e, online ortamda e, herhangi bir mentörle görüşmesini yapabiliyor ve biz de YUTTO olarak o görüşmeleri takip edebiliyoruz. E, onun haricinde de üniversite kampüsümüzün içerisinde bir ortak çalışma alanı sunuyoruz. Bu e, iş fikirlerini e, ve bütün etkinliklerimize de e, bu ağımızı davet ediyoruz. Girişimci ağı dediğimiz ağı davet ediyoruz.
Evet. Hı hı. Hocam araya giriyorum ama e, Serkan Hocam'ın dediği de çok gerçekten değerli bir şey. Bir network oluşuyor aslında orada. Hı hı. E, Birçok fikirle, insanla, startup'ı olan kişilerle tanışıyoruz. Çok güzel bir havuz oluyor. Mesela biz işbirlikleri yapıyoruz birlikte. Çoğu kişi e, bizim sisteme kayıt olup oradan ekip arkadaşı buluyor. Bu anlamda o yarattığı aslında yarışmanın network bizim için de çok değerli.
Az önce esasında böyle paslaşarak gidiyoruz ama az önce bir yarışmadan bahsetti Müge. TÜSİAD bu gençlikte iş var diye.
Evet.
Ee, Müge ona üç yıl önce katılmıştı. Yanlış hatırlamıyorum. iki yıl.
iki bin on yedi iki bin on sekiz dönemiydi.
iki bin on yedi iki bin on sekiz, üç yıl olmuş.
Kaç proje vardı o kapsamda?
Ee, herhalde yüzü aşkın proje vardı finale kalmış olan, final şeyine kalmış olan sürecine.
Ee, evet, ya totalde bin altı yüz e, küsür diye hatırlıyorum.
Ben de öyle hatırlıyorum. O biraz takip etmiştim çünkü o projeyi.
Biz de on iki, ilk on ikiye kalmıştık.
İlk on ikiye.
Hı hı.
Büyük başarı.
Teşekkür ederim.
Ama ama o taraftan bize geçmiş olan bir şey de olmuş oldu.
Tebrik ederim.
Ee, bu sene o yarışmanın ev sahipliğini e, en azından e, kamp sürecinde e, Yeditepe Üniversitesi'nde yaptık.
Evet.
Bir hafta e, TÜSİAD bu gençlikte iş var kapsamında ki zaten Mügeler de e, oranın eski mezunu olduğu için orada da aktif rol aldılar.
Hı hı. Evet.
E, Yeditepe Üniversitesi bu ev sahipliğini yapmış oldu bu sene.
Harika. Bu Yeditepe Yeni Fikir e, ne gibi imkanlar sunuyor öğrencilere?
İşte az önce söylediğim gibi mentörlük hizmeti veriyoruz.
En kıymetli olan onu önemsiyoruz değil mi?
E, ben onu önemsiyorum çünkü artık e, mekanlardan bağımsız çalışıyor herkes. Yani laptopunuzu alıyorsunuz, herhangi bir yerde çalışabiliyorsunuz.
Tabii, tabii.
Ama biz gene de e, bir misafirleri olur, bir toplantıları olur. E, bu ofis ortamını da kampüs içerisindeki bir atölye dediğimiz bir yerde öğrencilerimize sunuyoruz. Bu hizmetten de e, bu sürece girmiş bütün öğrencilerimiz faydalanabiliyor.
Hocam teknoloji transfer ofisinden kimler faydalanabiliyor? Sadece e, üniversitenin içindeki öğrenciler mi?
Sadece öğrenciler değil, e, akademisyenler de faydalanabiliyor. Ya da e, üniversiteyle ilintili olan, en azından şu aşamada üniversiteyle ilintili olan herkes faydalanabiliyor. Tabii, tabii ki dışarı kapalı değiliz. E, dışarıdan da böyle talepler oluyorsa bilgimizin e, ve tecrübemizin el verdiği ölçüde de yönlendirici rolümüzü üstleniyoruz.
Tam da onu soracaktım. Şimdi e, genç arkadaşlarımız, liseli gençler özellikle biliyorsunuz teknolojiye çok düşkünler ve de çok da başarılı olduklarını düşünüyorum ben her şeyden önce.
Evet.
Onlar size ulaştıklarında YUTTO'nun web sitesinden ya da üniversiteden veya sizin sosyal medya hesaplarınızdan size ulaştıklarında danışabilirler mi? Projelerini size sunabilirler mi?
E, ki, kesinlikle danışabilirler. E, şöyle yapıyoruz. Şimdi biliyorsunuz tabii öğrencilerimizin sabahtan akşama kadar dersleri var. Normal bir ders programındalar.
Evet.
Hem onları bölmemek adına online olarak görüşmeler ayarlıyoruz. Fikrini paylaştığı ölçüde bizle paylaşmasını bekliyoruz. Ee, ve ona karşılık da yönlendirici rolümüzü üstleniyoruz, öyle söyleyeyim.
Zaten online dışında onların başka bir hayatı olduğunu da düşünmüyorum hocam baktığınızda.
<laughs> Doğru.
Ee, peki şimdi Müge Hanım e, girişimini oluşturdu, artık şirketini kurdu, para da kazanıyor. Bundan sonra iletişiminiz devam ediyor mu yoksa artık siz güle güle mi dediniz?
Ee, bugün de gördüğünüz gibi iletişimimiz devam ediyor.
<laughs> Devam ediyor.
<laughs> Yani hani, e, doğal olarak e, iletişimimiz kopmaz. Bir noktada kesinlikle
Yani takip ediyorsunuz değil mi aslında girişimleri?
Tabii ki.
takip ediyoruz, onlardan destek alıyoruz. Çünkü e, tamam Mügeler belki bizden birazcık uzaklaştılar doğal olarak. Çünkü bir artık profesyonel bir e, yaşam devam ediyor onlar için ama biz onların tecrübesinden yeni gelenlere faydalandırmaya çalışıyoruz. Az önce söyledim ya, profesyoneller. Önümüzdeki dönemde muhtemelen Mügeler gelip bizde e, kendi tecrübelerini anlatıyor olacaklar.
Geleceğin mentörlerinden biri olacak sanırım değil mi Müge Hanım?
E, şu an mentor oldu galiba.
Oldu mu?
<laughs>
<laughs> Güzel.
Serkan Hocam diyorsa olmuş. <laughs>
Güzel, evet, Serkan Hocam bu konuda gerçekten güvenmek lazım.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Hocam artık son e, bir dakikamız, e, konuşmadığımız, e, atladığımız bir nokta varsa ekleyebilirsiniz. Sizin gelecekle ilgili planınız nedir peki Müge Hanım?
Biz şu anda ürünümüzü geliştiriyoruz. Ee, özellikle teknoloji firmaları tarafında yetenek ölçümleme sistemi bir algoritma yazdık. En yakın zamanda da onu canlıya alıp global pazara açılacağız. Ee, şu an bunu geliştirmeye çalışıyoruz.
Harika. Tebrik ederim.
Çok sağ olun.
Hocam.
Benim de uzun zamandır hayalini kurduğum bir şey var esasında. O da şimdi Yeditepe Üniversitesi'nin çok, birçok mezunu var. Dünya çapında birçok şirkette çalışan da mezunlarımız var. Gerçekten yani şu an aklınıza gelen birçok şirkette çalışan mutlaka bir Yeditepe mezunu vardır diye düşünüyorum. Ee, ben artık şeyi hayal ediyorum yalnız. Dünya çapında şirketlerde çalışan değil de Dünya çapında şirketlere sahip mezunlara sahip olmayı hayal ediyorum. İşte görüyorsunuz belki o yolda şu an belki beş sene sonra bu programı, benzer programı yapıyor olsak.
Keşke bir unicorn olsa tabii.
Ee, evet, e, neden Yeditepe'den çıkmasın diyoruz, Yeditepe Üniversitemizden çıkmasın diyoruz.
Ülkemizden çıksın tabii ki.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani hani bu e, buradan çıkmasını çok önemsiyoruz. E, çok da güzel bir isim kondu biliyorsunuz ona, Turcorn deniyor.
Turcorn, evet.
Evet.
E, inşallah e, ilk Turcorn'u en kısa zamanda, ki zaten e, gerçekten bu konuda da ciddi destekler var. Onu söylemeden edemeyeceğim. İlk Turcorn da inşallah en kısa zamanda e, çıkacak diye umut ediyorum.
Hocam çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ olun. Ee, Yeditepe Üniversitesi Teknoloji Transfer Ofisi Müdürü Doçent Doktor Serkan Topaloğlu ve yine aynı üniversitede okuyup mezun olduktan sonra kendi girişimini kurmuş olan sevgili Müge Bezgin'le birlikteydik. Şimdi eğitim merkezine kısa bir ara vereceğiz. Ardından tekrar birlikteyiz.